Merhaba sevgili gençler. Bugünkü konumuz cümlenin ögeleri. Öge nedir? Sözcüklerin ve söz öbeklerinin cümlede üstlendikleri görevdir. Bir temel ögelerimiz var, özne ve yüklem. Bir de yardımcı ögelerimiz var, nesne ve tümleçler. Şimdi bütün bunlar üzerinde duracağız. Ama cümlenin ögelerine geçmeden önce hatırlatmam gereken, benim altın kural dediğim bir takım kurallar var. Onları hatırlatayım, sonra hemen ögelere geçeceğiz. Nedir bu altın kurallar? Bir, işe yüklemden başlayacaksınız. Cümlenin ögelerini bulmaya yüklemden başlıyoruz. Daha sonra ikinci aşamada bütün soruları yükleme soruyoruz. Altını çiziyorum arkadaşlar. Bütün sorular yükleme sorulur. Yükleme soru sormadan kafanıza göre öge bulmaya çalışmayın. Belki bu konuda çok iyisinizdir. yüzde seksen, yüzde doksan doğruya gidersiniz. Peki yüzde on yanılma payı var, yüzde yirmi yanılma payı var. Değer mi? Değmez. İşi riske atmaya gerek yok. O yüzden yükleme soru sorarak gideceksiniz. Ve bütün soruları yükleme soracaksınız. Yüklemden başka hiçbir ögeye soru asla sormayacaksınız. Sorarsanız yüzde yüz yanlışa gidersiniz. Üçüncü altın kuralımız arkadaşlar. Yükleme sorduğumuz soru ile aldığımız cevap aynı eki alacak. Kimi seviyorsunuz? Cevap veriyorum Mehmet Hoca'yı. Teşekkür ederim. Bak kimi i hal ekini aldı. Mehmet Hoca'yı I, I, i hal ekini aldı. Nereye gidiyorsun? Çarşıya. Nereye? Çarşıya. Nereye? Eve. Kime? İşte Ali'ye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar soruyla cevap aynı eki almak zorunda. Eğer sorduğumuz soruyla aldığımız cevap aynı eki almıyorsa yanlış soruyu soruyorsunuz. Yanlış soru sizi yanlış cevaba götürür arkadaşlar. Ve dördüncü altın kuralımız, kelime gruplarını asla parçalamıyorsunuz arkadaşlar. Sözcük öbeklerini, kelime gruplarını asla parçalamıyorsunuz. Yani bir isim tamlamasının tamlayanı ayrı bir öge, tamlananı ayrı bir öge değildir. Bunu bu şekilde ayırırsanız, parçalarsanız tabii ki yanlışa gidersiniz. İşte bu manada e, kelime grupları konusunu mutlaka ama mutlaka iyi bilmeniz gerekiyor. E, aksi halde cümlenin ögelerini yapmakta zorlanabilirsiniz. Bütün bu hatırlatmalardan sonra şimdi cümlenin ögeleri diyoruz. Evet, temel ögelerden başlıyoruz. Temel ögelerimiz neydi? Yüklem ve özne.
Evet, cümlenin ögelerini bulmaya yüklemden başlayacağız dedik. Dolayısıyla yüklemle başlayalım. Arkadaşlar, e, yüklem bulmak zorundayız. Ya onu bulmak için soru sormamız falan da mümkün değil. E, diğer ögeleri yükleme soru sorarak buluyoruz. Peki yüklem nedir? Cümlenin içinde geçen fiildir. Ben farklı tanımlamalara girmek istemiyorum. Sizi neticeye götürecek şeyi söylüyorum. Bir cümlede fiil varsa yüklemdir. Peki fiil yoksa ek fiil alan isim soylu sözcük ya da söz öbeği yüklemdir. Evet, hemen e, örneğimizi verelim. Bu yıl Tokat sınavda, evet, ne yapalım? Bir patlama yapalım değil mi? Sınavda ilk üçe girecek. Arkadaşlar gönlümüzden geçen bu ve bütün çalışmalar bu e, amaca hizmet ediyor. İnşallah siz de güzel çalıştınız. E, hedefinize ulaşırsınız. Evet, girecek yüklem. Niye direkt yüklem dedim? Girmek fiil. Ne dedim Mehmet Hoca? Cümlede fiil varsa yüklemdir. Bu kadar basit. Evet. Siz gençlerimiz, siz Tokat'ın göz bebeğisiniz. Evet. Göz bebeğisiniz, yüklem. Niye göz bebeğisiniz de yüklem dedim? Ondan sonra. Çünkü bir söz öbeği. Eğer sınıfta olsaydınız ve itiraz etmeseydiniz acayip kızardım. Demin bir altın kural söyledim. Nedir o? Kelime grupları asla parçalanmaz. Şimdi diyorsunuz ki hocam biz buradan seslendik ama siz duymadınız. Arkadaşlar Tokat'ın göz bebeği. Tokat'ın göz bebeği bir isim tamlamasıdır. Kuralımız neydi? Kelime grupları asla parçalanmaz. Biz de ne yaptık? İsim tamlamasını bir bütün halinde aldık ve tamamına yüklem dedik değerli arkadaşlar. Bu Tokat'ın göz bebeği fiil değil ama nedir bu? Ek fiil konusunu hatırlayın. Buradaki siniz ek fiil ne yapmış? İsim soylu söz öbeğini yüklem yapmış değerli arkadaşlar. Bazı arkadaşlar şöyle bir hata yapıyor. Göz bebeğisiniz yüklem. Kimin göz bebeği? Tokat'ın özne diyor. Arkadaşlar böyle bir saçmalık olmaz. Aman böyle bir hataya düşmeyin. Tokat'ın göz bebeği isim tamlaması ve bir bütün halde yüklem. Evet. İkinci temel ögemiz özne. Özne nedir?
Yüklem fiilse fiilin bildirdiği işi yapan ögedir. Yüklem isim soylu söz öbeği ise yüklemde belirtilen durumu üzerine alan ögedir. Biz özneyi bulmak için yükleme kim ve ne sorularını sorarız. Bu sorular da önemli. Bunları bilmeniz gerekiyor. Kim ve ne sorusu bizi özneye götürür değerli arkadaşlar. Hemen yukarıdaki cümlelerin öznesini bulalım. Girecek yüklem. Girecek olan ne? Tokat özne. Peki Tokat'ın göz bebeğisiniz yüklem. Kim Tokat'ın göz bebeği? Siz. Ne oldu? Gördüğünüz gibi özne oldu arkadaşlar. Evet, bir örnek daha e, verelim. Öğrencilerimiz bu hedefi gerçekleştirmek için gece gündüz çalışıyor. Burada çalışıyor fiil olduğuna göre hemen yüklem diyorum. Peki çalışan kim ya da kim çalışıyor? Öğrencilerimiz. Bu da işi yaptığı için özne oldu değerli arkadaşlar. Evet, geçiyoruz yardımcı ögelere. Yardımcı ögelerimiz nesne, zar tümleci, dolaylı tümleç gibi ögeler arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü sıraya nesneyi alalım. Nesne nedir? Fiilin bildirdiği işten etkilenen ögedir. Dolayısıyla isim cümlelerinde nesne aranmaz. İsim cümlelerinde nesne bulunmaz. Pek çok arkadaş böyle bir hataya düşüyor. İsim cümlesine nesne arıyor. Halbuki nesne nedir? Fiilin etkilediğidir. Fiilin etkilediğidir. Dolayısıyla yüklem fiilse ve geçişli fiilse nesne bulunur. Yoksa fiil olsa bile geçişsiz fiilse nesne bulunmaz. İsim cümlelerinde zaten nesne olmaz. Biz nesneleri belirtili nesne ve belirtisiz nesne olmak üzere ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Belirtisiz nesne. Bu belirtili nesnenin soruları neyi, kimi sorularıyla buluyoruz. Belirtisiz nesneyi ise ne sorusuyla buluyoruz. İki noktaya dikkatinizi çekeceğim. Birincisi, e, sorularımızın sonunda ne var? Belirtili nesneyi bulmak için neyi, kimi, ismin i hali eki var. Dolayısıyla aldığımız cevap da mutlaka ismin i hali ek, ekini almak zorunda. Neyi seviyorum? Tokat kebabını. Mesajı aldınız. Biz şu anda Web T V stüdyolarındayız. Tokat Map Web T V stüdyolarındayız. Ee, Ağanın eline vurulmaz. Evet, şaka bir yana bak. Neyi seviyorsun? Tokat kebabını. Neyi? Kebabını.
E, soru da cevap da aynı eki aldı, almak zorunda. Belirtisiz nesneye de ne sorusunu soruyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi burada diyeceksiniz ki hocam ne sorusu hem nesneyi bulmaya yönelik bir soru hem de özneyi bulmaya yönelik bir soru. Dolayısıyla ne sorusunun cevabına biz özne mi diyeceğiz, nesne mi diyeceğiz? Cevabı çok basit. Eğer yüklem isim soyluysa ne sorusunun cevabı kesinlikle öznedir. Yüklem isimse, isim soyluysa n'nin cevabı kesin öznedir. Peki yüklem fiilse arkadaşlar, yüklem fiilse işte o zaman bakıyoruz. Ne sorusunun cevabı işi yapıyorsa öznedir. Yapılan işten etkileniyorsa o zaman da nesnedir diyoruz. Hemen örneklerimizi verelim. Şurada var mı? Yok. Var mı? Yok. Var mı? Yok. Evet. Sıfırdan örnek yazacağız arkadaşlar. Deminki örneği verelim. Kalıcı olsun. Belki bir hayırsever e, videoyu izlerken hatırlar, bizi ziyarete gelir. Mehmet Hoca kebabımızın da reklamını yapalım. Tokat kebabını sever. Sever yüklem. İşi yapan kim? Seven kim? Mehmet Hoca. Özne. Peki Mehmet Hoca neyi sever? Tokat kebabını. Neyi sorusuna cevap verdi. Sonunda da ismin iyi hali eki var. Dolayısıyla nedir arkadaşlar? Belirtili nesnedir. Bu arada bir hatırlatma. Bu bonus olsun, ekstrası olsun. Tokat kebabı derken Tokat'ın T'si büyük, kebabın K'si büyük, şey küçük yazılır gördüğünüz gibi. Evet, bir de belirtisiz nesneye örnek verelim. Size, evet ne alayım? Size çeşitli hediyeler aldım diyeyim. Aldım yüklem, alan kim? Ben, gizli özne. Ondan sonra. Peki ben ne aldım? Çeşitli hediyeler. Ne sorusuna cevap verdi? İşten etkilendi. Yalın halde. Dolayısıyla belirtisiz nesne olur değerli arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Dördüncüsü, cümlenin ögelerinden dördüncüsü dolaylı tümleç. Diğer adıyla yer tamlayıcısı. Evet, dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısı. Nedir dolaylı tümleç? Arkadaşlar çok önemli.
İsmin E, D, den haleklerini alarak yer ya da kişi bildiren ögeye biz dolaylı tümleç diyoruz. Bakın bir sözcük ya da söz öbeği E, D, den eklerinden birini almadan asla dolaylı tümleç olamaz bir. Peki bu eki aldı. Hemen dolaylı tümleç mi diyoruz? Hayır. Yer bildirecek, kişi bildirecek. Erkenden yattım. Erkenden sözcüğü den ekini aldı ama e, yer bildirmedi, zaman bildirdi. Dolayısıyla biz ona zarf tümleci diyoruz. Aklınızda kalsın. E, D'den haleklerinden birini alacak ve yer ya da kişi bildirecek. Hemen örnek verelim arkadaşlar. Şu örneğe bakalım. Aldım yüklem. Kime aldım? Size. Bakın E ekini aldı ve kişi bildiriyor. Dolayısıyla dolaylı tümleç diyoruz arkadaşlar. Evet, ya da girecek yüklem. Neyde girecek? Sınavda. Neyde? Sınavda. Neyde sorusuna cevap verdi. Dolaylı tümleç. Neye girecek? Neye? Bakın E ekini aldı. D ekini aldı. Neye? İlk üçe. Yine ne oldu arkadaşlar? Dolaylı tümleç oldu. Dolaylı tümleci bulmak için üç tane sorumuz var. Nere? Kim? Ne? Kafanız karıştı. Tabii ki bu üç soru değil. Şimdi dolaylı tümleç ne alıyordu? E, D'den eklerini alıyordu. Bu sözcüklere artı E, D, den eklerini getiriyoruz. dokuz soru oluyor. Nereye? Nerede? Nereden? Kime, kimde, kimden? Neye, neyde, neyden sorularını sorarak dolaylı tümleci buluyoruz. Nereye, nerede, nereden? Kime, kimde, kimden? Neye, neyde, neyden sorularını getirerek e, dolaylı tümleci buluyoruz arkadaşlar. Bir örnek daha verelim. Sizi en güzel üniversitelere göndereceğiz inşallah. Bunun için çalışıyoruz. Ama sizin de çalışmanız lazım. Göndereceğiz, yüklem. Kim gönderecek? Biz, gizli özne. Biz kimi göndereceğiz? Bakın kimi, sizi. Ne oldu? Belirtili nesne. Peki nereye göndereceğiz? En güzel üniversitelere, tamamı sıfat tamlaması olduğu için parçalamadan dolaylı tümleç dedim. Bakın nereye? Üniversitelere, gördüğünüz gibi E hali ekini aldı değerli arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Bir örnek daha vereyim.
Evet. Sizden çok şey bekliyoruz. Bu cümleler sizi strese sokmasın ha. Strese girin diye yazmıyorum bu örnekleri. Ee, böyle motive olun diye yazıyorum. Kalan üç haftayı iyi değerlendirin diye yazıyorum arkadaşlar. Evet, bekliyoruz yüklem. Kim bekliyor? Biz. Gizli özne. Ne bekliyoruz? Çok şey. Ne sorusuna cevap verdi. Belirtisiz nesne. Peki kimden bekliyoruz? Tabii ki sizden. Bu da yine dolaylı tümleç ya da diğer adıyla yer tamlayıcısı oldu değerli arkadaşlar. Ve son ögemiz zarf tümleci. Evet, zarf tümleci nedir? Yüklemin anlamını zaman, durum, miktar, yer yön ve soru bakımından belirten ögedir arkadaşlar. Aslında bu tanım direkt zarfın tanımı değil mi? Zarf olan sözcük, zarf türündeki sözcükleri biliyorsunuz. E, zarfı tanımlarken biz ne diyoruz? Fiil ya da fiilimsiyi zaman, durum, miktar, yer, yön, soru bakımından belirten sözcüktür diyoruz. Demek ki zarflar ve zarf fiiller cümlede zarf tümleci olarak kullanılıyor. Cümlede zarf tümleci olarak kullanılıyor. Hemen sorulara bakalım. Hangi sorularla vuruyoruz? Arkadaşlar neden, niçin sorusunun cevabı direkt zarf tümlecidir. Başka, ne zaman, ne kadar, nasıl ve nere? Şu soruya özellikle dikkatini çekmek istiyorum. Evet, bütün bu soruların e, cevabı bize zarf tümlecini verir. Şimdi bazı arkadaşlar nereye sorusunu soruyor. Arkadaşlar nereye sorusunun cevabı atıyorum aşağıya, yukarıya, içeriye, dışarıya, e, çarşıya, pazaradır. Zarf tümlecini bulmak için nereye sorusunu sormayız. Nereye sorusunun cevabı dolaylı tümleçtir. Nere, içeri, nere, dışarı. Birazdan yine bununla ilgili hatırlatmalarım olacak. Evet. yirmi yedi Haziran'da evet, sınava gireceğiz. Gireceğiz yüklem. Ne zaman gireceğiz? yirmi yedi Haziran'da. Ne zaman sorusunu sordum. Bakın da D ekini almasına rağmen nerede sorusuna değil ne zaman sorusuna cevap verdi. Dolayısıyla dolaylı tümleç demiyoruz, zarf tümleci diyoruz. Peki neye gireceğiz? Sınava. Bu da dolaylı tümleçtir değerli arkadaşlar. Evet, öğrencilerimiz Çok çalışıyor. Çalışıyor yüklem. Çalışan kim? Öğrencilerimiz. Özne. Ne kadar çalışıyor? Çok. Ne oldu? Ne kadar sorusuna cevap verdi. Zarf tümleci. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Güzel gören, güzel düşünür. Her şeyin iyi yönüne bakmak lazım ki hayatta mutlu olalım. Düşünür, yüklem arkadaşlar. Düşünen kim? Güzel gören, zarf tümleci, pardon, özne. Kim e, düşünür? Güzel gören düşünür. Özne. Peki güzel gören nasıl düşünür? Güzel düşünür. Bu da e, fiilimizi ya da yüklemimizi durum bakımından etkiledi. Dolayısıyla nedir? E, yine zarf tümlecidir. Ve geldik işin en e, böyle çetrefilli noktasına. Zil çalınca öğrenciler içeri girdi. Girdi yüklem. Giren kim? Öğrenciler. Özne. Ne zaman girdi? Zil çalınca zarf tümleci. Peki nereye mi diyeceğim, nere mi diyeceğim? Tabii ki nere diyeceğim. Nere girdi? İçeri. İşte burada içeri sözcüğü arkadaşlar. İçeri, dışarı, aşağı, yukarı, ileri, geri, öte beri gibi sözcükler yalın halde olurlar ve yüklemi, fiili etkilerlerse ne olur? Zarf olurlar. Cümledeki görevlerde zarf tümleci olur. Evet, nere girdi? İçeri. Biz buna zarf tümleci diyoruz. Cümleyi hiç değiştirmiyorum. Sadece buna bir ek getiriyorum. İçeriye girdi. Girdi yüklem. Nereye girdi? İçeriye. Dolaylı tümleç oldu. Neden? E halekini aldığı için. Yalın halde ise zarf tümleci, ek alırsa, e halekini alırsa dolaylı tümleç. İçeride dolaylı tümleç. İçeriden yine dolaylı tümleç. Bakın sadece cümledeki görevi değişmiyor ekle beraber. Ek aldığı zaman sözcüğün türü de değişiyor. Mesela birinci örnekteki içeri sözcüğü tür olarak zarfken buradaki içeri sözcüğünün türü isimdir. Yani şu ek sözcüğün türünü değiştiriyor ama aynı zamanda cümledeki görevini de değiştiriyor arkadaşlar. Evet. Böylece cümlenin ögelerini bitirmiş olduk. Özellikle e, dersin başında hatırlattığım altın kurallar önemliydi. Onlara dikkat ederek ve e, örnekleri de e, dikkatle izlediniz, anladınız. Buradan anladıklarınızdan yola çıkarak e, inşallah e, güzel neticeler elde edersiniz. Görüşmek üzere.